لا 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 inşallah bir şey. Acele bir Yani hadi var var bir soru avkat bina açık. Davulu ne için zaten. Haydi hediye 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 hediye. Hediye hediye. Hediye hediye.
Ee, neyi vardı?
Ya kadın doğuma getirdik, işte doğum yapacaktı. Erken doğum çıktı, kanama yaptı. Kanama yaptıktan sonra şimdi buradaki doktor bize ambulans vermedi.
Evet.
Artık ambulansı mecburen baştabiba çıktık. Baştabip dedi, ben sorumluluk kabul etmiyorum. Doktor sorumluluğu kabul ediyor. Bizim de bizim de, bizim de kendi özel arabamızla çıktık götürdük onu.
Ondan sonra siz yani yolda bir fenalık falan geçirirse ne olur?
Fenalık çekip şey yaparsa artık devleti devletin hakkında dava açacağız. Bu doktorun hakkında dava açacağız.